Sağ ol Ali Kaptan. Tekrar geçmiş olsun.
Neredeler?
İçerideler. Benim gitmem lazım.
Ben buradayım.
Git istersen.
Yok yok. Buradayım ben.
Babaanneniz mi? Emi koçuma. Oturayım.
Çocuklar, anneniz kurtulacak. Merak etmeyin.
Sevinmediniz mi?
Nasıl olacak? Anlat hele.
Caroline'le konuştum. Her şeyin kaza olduğunu söyleyecek. Cemile suçsuz diyecek. Anneniz de kurtulacak. Tamam mı? Rahat olun.
Ferahlayın gari. Şükür ya Rabbim.
Allah razı olsun cici annemizden.
Mete sus bakayım.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Görüştük ya. Fark etmez, bir daha görüşürüz.
Mete yapma artık. Yapma. Mete. Yapma. Mete kendine gel.
Mühim olan Cemile'nin kurtulması. Didişmenin sırası mı şimdi? Hadi.
Aylin nereye? Biraz hava alacağım.
Anne. Beren'in yanındaki çocuk kim?
Mektepten arkadaşıymış.
Anarşistin teki belli. Şu kılığa kıyafete bak. Zibidinin teki.
Hiçbiri değil. Çok efendi bir çocuk.
Hiç gözüm tutmadı anne.
Ali, eve gidip oradan mı beklesek?
Yok abi siz gidin. Ben buradayım, bekleyeceğim. Ne olur ne olmaz.
Ben de gitmem. Durun burada.
Gündüzki amir değişmiştir. Belki görüşmeme izin verirler.
Hiç umudum yok benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.